Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir anlatımda tekrar beraberiz. Bu videomuzda karnabahar modeli lifimizi paylaşacağım, yapımını anlatacağım. Modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. İlk etapta 600 tane zincir çekeceğiz. Ben ilk 100 zinciri çektikten sonra bu şekilde yerini belirliyorum. Sonrasında saymadan bu şekilde ölçerek 600 zincire tamamlıyorum arkadaşlar. Sizler de öyle yaparsanız sizin için kolaylık olur. Anlatım amaçlı olduğu için ben kısa zincir üzerinden deneyeceğim. Zincir işlemimizi bitirdikten sonra tığımızın başını doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimizden tığımızı batıyoruz. 1, 2 ve 3. 3'te çıkıyoruz. Yani üçlü trabzan yapıyoruz. Araya bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Tabanda bir tane zincir bırakıp ikincisine batıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde kutucuklarımız oluşacak. Araya bir zincir, arada bir zincir bırakacağız, atlayacağız. 1, 2, 3. Bu şekilde bir zincir çekip aralarda tabanda bir zincir atlayarak batıp üçlü trabzan yaparak bu şekilde zincirimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Kutucuklarımızı bitireceğiz. Bir zincir, tığımızı doladık. Tabandan bir zincir atladık, ikinciye battık. 1, 2 ve 3 de çıkıp kutucuklarımızı bitirdik. Bu şekilde kutucuklarımızı tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, kutucuklarımızı bu şekilde zincirimiz bitene kadar tamamlayacağız. Sonrasında bu fırfır bölümlerini yapacağız. Bunun için tunus işinde kullanılan uzun şişten 2,5 numara olan şişi kullanacaksınız. Eğer tek seferde dolduramazsanız iki parça halinde yapın. Tabii ben anlatım amaçlı olacağı için yine kısa tığımla deneyeceğim. Bu şekilde ipimizi biraz kaldırıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 defa dolduracağız arkadaşlar. Fazla doldurmayın. 4 tam yeterli geliyor. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde kutucuklarımızın içerisine 4 defa pırpır için ipimizi sarıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığımızı bu şekilde her kutucuğun içerisine 4 ip çekerek dolduruyoruz arkadaşlar. Bitirdikten sonra renkli ipimizi bağlayacağız. Bu liflerde kullanılan fırfır modeli arkadaşlar. Lif ipimiz iki kat olduğu için her iki katı bu şekilde çekeceğiz. İkişer ikişer alacağız. Bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, bu şekilde renkli ipimizle ipimizi dolayacağız. Zincirimizi çekerken iki kat ipimizi alacağız. Tığımızı, ipimizi dolayacağız. Zincirimizi çekerken ikili ipimizi alacağız. Dola, çekerken iki kat ipimizi al. Lif ipimiz iki kat olduğu için arkadaşlar ikili ikili alacağız. Bu şekilde. Ve yine tığımızdaki ipler bitene kadar bu işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, sona kadar iplerimizi iki kat dola, zincir çekerken iki kat ipimizi al ve kapat. Bu şekilde pırpırlarımızı başa kadar bitireceğiz. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi bir tane siyahla deniyorum. Bu şekilde uzunca bir parça olacak arkadaşlar. 600 zincir olduğu için bittikten sonra pırpır işlemimiz bu şekilde olacak. Şimdi lifimizi bu şekilde toplamak için iç kısımdaki kutucuk işlemlerini yapacağız.
Beyaz ipimizle ilk baştaki kutucuğumuzun içine bu şekilde sıkıştıralım. 5 tane zincir çekelim. İpimizi dolayalım. Bir tane kutucuk arada bırakıp ikinciye batalım. Yine üçlü trabzanla çıkacağız. Bir zincir, arada bir kutu bırakıp ikincisine batacağız. 1, 2 ve 3 de kapatacağız. Bir zincir, arada bir kutu bırakıp ikinciye batacağız. 1, 2 ve 3. Üçlü trabzanla tamamlayacağız. Bu sıra başa kadar bu şekilde gelecek arkadaşlar. Aralarda bir kutucuk bırakarak araya bir zincir çekerek üçlü trabzanla başa kadar geleceğiz. Bu kapama işlemimizin birinci sırası arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir zincir, bir kutu atla, ikinciye 1, 2, üçlü trabzanla çık. Son kutumuza geldik. Başa kadar bu işlemi bitirdikten sonra çevirip tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. <clears throat> Özür dilerim. Tığımızı doladıktan sonra ilk baştakini bırakıp ikinci kutuya geçiyoruz. 1, 2 ve 3. Burası da aynı bir önceki yaptığımız sıra gibi olacak arkadaşlar. Bir zincir, tığımızı dolayacağız. Arada bir tane bırakıp ikinci kutucuğumuza batıp üçlü trabzan yapacağız. Bir zincir, bir boşluk, ikinci kutucuktan batıp 1, 2, 3 de çıkacağız. İkinci sıramız da bu şekilde devam edecek. 1. Son sıraya geldiğimizde de eğer böyle kaldıysa onu yine o kutunun içerisine batın arkadaşlar. Şimdi döneceğiz. Son sıramızı yapacağız kapama işleminde. Kapama işlemimizdeki son sıramızı yaptıktan sonra lifimiz bu şekilde toplanacak arkadaşlar. İkinci sıramızı da tamamladıktan sonra tekrar modelimizi çevirip 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Bu son sıramızda aralarda iki kutu bırakacağız. 1, 2, 3. kutudan batacağız arkadaşlar. 1, 2 ve 3 de çıkacağız. Araya yine bir zincir, dola, 1, 2 ve 3. kutumuzdan batıp üçlü trabzanla çıkacağız.
Evet, bu şekilde en son lifimizin hali bu şekil olacak arkadaşlar. Toplanmış olacak. Burada artık örme işlemimiz bitiyor. Örme işlemimiz bittikten sonra lifimizi toplamak için bu bağcığımızı yapacağız. Bunu muhtemelen çoğu kişi biliyordur. Ben kısa bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Örme işlemimizi bitirdikten sonra lifimizi toparlamak için ipimizi saracağız. Bunu muhtemelen çoğu kişi biliyordur arkadaşlar. Şu şekilde ip alacağız. 4 kat. İpimizi bu şekilde kıvıracağız. Kıvırdıktan sonra da bu şekilde katlayıp çevireceğiz. İp zaten kendiliğinden kıvrılacak arkadaşlar. Bu şekilde. Ben anlatım amaçlı olduğu için küçük bir parça yaptım. Şimdi ipimizi lifimize takmaya başlayacağız. İlk baştaki kutucuğumuzdan ben iğne taktım arkadaşlar ipin baş tarafına. Bir alttan bir üstten geçerek iplerimizi takacağız arkadaşlar bu şekilde. Bir alttan bir üstten kutucukların içinden geçeceğiz arkadaşlar. Net gösterebilmek için bu şekilde bir alttan bir üstten ipimizi geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir alttan bir üstten ipimizi geçtikten sonra şöyle düzgün bir şekilde açalım. Bir tane düğüm atalım ve lifimizi toplayalım. Tekrar bir düğüm daha atacağız.
Evet arkadaşlar, bu şekilde lifimiz tamamlanmış oldu. Karnabahar modeli lifimiz. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi bu karnabahar kısımları biraz zaman alıyor, zorlayıcı ama sonuçta güzel bir model çıktı ortaya. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.